Sefer her şey planladığın gibi olacak. Onları sonunda alt edebileceğim. Evet, her şey hazır. Onların dikkatini bayağı bir çekecek. Hem de bayağı bir çekecek. Lena, biliyor musun? Ee, bir yarışma ayarladım bizim için. Eğer yarışmaya kazanırsak on bin dolar kazanacağız. Nasıl yani? Evet, yemin ederim on bin dolar falan kazanacağız galiba. Gel yarışma alanına gidelim. Orada bir sürü şey var. <laughs> Evet, biz yarışma için gelmiştik de e, randevu almıştım. Evet, burası yarışma alanımız. Burada üç gün geçirirseniz on bin T L kazanacaksınız. Dolar değil miydi? Hayır, T L ile değiştirdik. Yani Equestria parası değil mi? Evet. Burada bütün yemekleriniz var. üç gün boyunca bunlarla dayanmanız gerekiyor. Tamamdır, o, bir, o iş bizde. Tamamdır. <laughs> O şeytani gülüş mü attı? Yok ya, sen öyle zannetmişsindir. İçeri adımınızı attığınız anda yarışma başlayacak. Tamam. Ah! Başladı, artık çıkamazsınız. Kırmızı çizgiden dışarı çıkamazsınız. Kesinlikle meyve suyu düşmedi. Şimdi güçlerinizi alıp bir kutuya koymamız gerekiyor. Çünkü güçlerinize çıkabilirsiniz. Anladınız mı? Tamamdır. Ee, bunda bir sıkıntı olmayacağından eminsin değil mi? Eminim, eminim. Tamam o zaman Lena, gücünü verir misin? Ben hepsini veriyorum. Kavanoza koyun. Açtım kavanozu. Kapattın kapağını da tamamdır. Bunu şimdi alayım ben. Ona güvenebileceğimizden eminsin değil mi Eylül? Eminim Lena. O ona eminim. <sighs> Tamam, her neyse. Evet, yarışma başladı. Buradan daha çıkamıyoruz. En azından burada video selfie falan çekebiliriz değil mi? Evet, çekebiliriz, çekebiliriz. Ben ilk önce şu kanatlarımı çıkartmam lazım. Evet. Şurada biraz çekim yapalım değil mi? Yani. Çık çık. Aa! Affedersin. Bir sıkıntı yok.
<laughs> Onların güçlerini çaldım ve hiç şüphelenmiyorlar. Bunların hepsini kendime alacağım. Aldım. Artık gereksiz bir şey. <laughs> Bütün her şeyin içine zehir koydum. Zehirlenecekler. Lena, ben biraz acıktım da cupcake yiyelim mi? Olur. Nam nam nam. Biraz başım dönüyor. Benim de. Şerefsiz herif. Bizim güçlerimiz <coughs> güçlerimizi çaldı. Bilekliğimi de al, kolyemi de almış şerefsiz. Onu yakalamamız lazım ama hareket edemiyorum bu ağırlığın üstünde. Muhtemelen bizim güçlerimizi hemen çaldı. Evet. Geberdik kanka. <laughs> Bütün güçlerinizi çaldım mallar. Bir mentos atacağım ve sizi donduracağım. Donduk bacım. Donduk. <laughs> Seni buz üstünde dondurdum. Seni ise normal dondurdum. Seni geberteceğiz. Öyle sanın. Asıl ben sizi geberttim. Mallar. Diyorum yemek yemeye. Bıt. Biz onu gebertmez miyiz? Gebertiriz. Şuradan bir kurtulalım. Dur. Benimki hafif çözüldü gibi. Ah, çıktım. Ama seni nasıl açacağız? Vura vura açarsın. Bu duman. Sil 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 sil. Tamamdır. Artık onu gebertmeye gidebiliriz. Şimdi de biz onu donduralım. Nam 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 nam. Nam nam. Hmm. Lezzetli. Bakalım dondurabilecek miyiz?
Nasıl kaçtınız? Isınarak canı tosu. Sizi geberteceğim. Çalışmıyor. Ay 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 ay. <laughs> Şimdi biz seni geberttik. İntikamını alacağım. Bunu olması gereken yere gönderelim. Tartarus hapishanesine. Soğuktan ikimiz de hala donuyoruz. Celestia'yı çağıralım da Tartarus hapishanesi, hapishanesine göndersin. <laughs> Şimdi biz sana şeytani gülüş atıyoruz. O da seni Discord gibi taşa çevirir büyük ihtimalle. Taş olmak istemiyorum. Olacaksın maalesef. Yaptıklarının cezasını alacaksın. Ha bu arada on bin tier nerede acaba? <laughs> Sen bizi kandırdın. Doğru söylüyorsun. Özür dilerim. Hadi şimdi senin Tartarus hapishanesi, hapishanesine gönderelim. Hayır. Haha. Hadi Tartarus hapishanesine go go.